Dünyada bilgi ve bilgiye erişim konusunda kıyasıya bir yarış var. Dünyada şu anda bilginin en sağlam, en güvenilir yayıldığı yerlerden bir tanesi Wikipedia. Wikipedia dünyanın her ülkesinde ve son derece objektif biçimde yazılan metinlerden oluşuyor ve metinler çok hızlı güncelleniyor. Ben mesela Türkiye'de Ekşi Sözlüğün aslında bu amaçla kurulduğunu ama Ekşi Sözlüğün işte bir takım ergenlerin maalesef gündelik egolarını tatmin aracı haline getirildiğini düşünüyorum. Eğer üzerinde iyi durulmuş olsaydı Türkiye ve Türkçe konuşan ülkeler ve bu bölge ülkeleri açısından gerçek anlamda büyük bir başvuru kaynağına sahip olabilirdi. Bu şansımızı kaybettik. Wikipedia'nın tahtı sallanıyor. Wikipedia'nın tahtını sallayan kişi de kim? Elon Musk. Elon Musk Wikipedia'ya karşı bir alternatif çıkarıyor. Elon Musk'ın XAI Wikipedia'ya rakip olabilecek Grokipedia adında bir bilgi platformu kuruyor. Şöyle dedi Elon Musk, Grokipedia'yı kuruyoruz. Wikipedia'ya göre çok daha büyük bir gelişme olacak. Şimdi bakın bomba geliyor. Açıkçası bu XAI'ın evreni anlama hedefine doğru atılmış bir gerekli adım. Haber burada değil, haber şimdi geliyor. Şöyle diyor Elon Musk, biz Wikipedia'nın yarattığı sol iklimden bilgiyi kurtaracağız diyor. Nasıl? Şimdi düşünün, dünyayı sol iklimden kurtardığınız zaman dünya bir şeye dönüyor. Bir propaganda aracına dönüşüyor. Sağ temellerin, sağ siyasi görüşlerin, dini temelli siyasi görüşlerin, ezoterik temelli dini görüşlerin devreye girmesi halinde artık hurafeler de işin içine karışacaktır. Ben elbette Elon Musk'ın işi bu aşamaya getireceğini düşünmüyorum ama Elon Musk'ın Wikipedia'nın o sarsılmaz tahtını elinden almak üzere büyük bir hamle yaptığını görüyoruz. Bu son derece önemli. Hani bugünden sonra eğer XAI'da çıkarsa Wikipedia tabii yaşayacak elbette. Wikipedia bu arada çok önemli bir bilgi kaynağı. Eğer Elon Musk'ın XAI'yi Wikipedia'dan daha iyi bir platforma dönüşürse elbette alkışlarız. Ama zannetmiyorum çünkü Wikipedia'da büyük bir denetim mekanizması var. Wikipedia'da hiçbir şey yanlış yazamazsınız. Wikipedia'da yanlış yazdığınız bir şeyden dolayı ceza alırsınız. Yayın hayatınız, yazarlık hayatınız sona erer. Bu kadar sert yaptırımlar var. Ama şöyle bir haber vereceğim. Bugünden sonra XAI devreye girdikten itibaren artık böyle evinizde hani kütüphanelerde vardır ya böyle sıra sıra sırtları gözüken ansiklopediler vardır. Ana Britannicalar, Laroslar, şunlar bunlar, Büyük Britannicalar falan, onların hepsini atın çöpe. Çünkü Oxford ayağınıza geliyor.